Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok iyiyim. Sizler?
Sağ olun.
Bizler de çok iyiyiz. Ee, sizin sezonunuz açıldı aslında.
Evet.
Yoğun tempoda devam ediyorsunuz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz Deha için, Aras Bulut için?
Emm, eee, bugün set olmadığına ayrıca sevindim. Önce onu söyleyeyim çünkü, eee, gelemeyecektim. Bir, bir şekilde şans oldu, geldim. Eee, set çok yoğun devam ediyor. Emm, bazı günler hatta yani, eee, bence bugün bitmeyecek diye gidiyoruz sete ama çok güzel gidiyor. Ekip birbirini çok sevdi. Aras'la çok iyi anlaşıyoruz. Diğer oyuncularla da çok iyi anlaşıyoruz. Her biri çok yetenekli zaten. Emm, Uğur Bey, eee, yine <laughs> ben Uğur abi diyorum. <laughs> Yine Seda buradaydı, biraz önce gördüm. Eee, güzel gidiyor set, çok iyi.
Ee, Farah Zeynep Abdullah'ın bir açıklaması var. Filmimde kim oynar de- derse Ahsen oynasın diye. Ne söylemek istersin konuyla ilgili?
Vallahi oynarım. Eee, Farah'ı çok seviyorum ve yıllardır zaten bu muhabbet dönüyordu. Kendi aramızda da dönüyordu. Eee, kendisi de böyle bir şey söyleyince şaşırmadım. Sadece haberim olmuş oldu.
Hı hı.
Yani oynarım tabii ki <laughs> öyle bir şey olursa yani.
En çok hangi özellikleriniz birbirine benziyor? Onu soralım dış görünüş harici.
Ha, e, bence sadece dış görünüşümüz benziyor. <laughs> Bence benzemiyoruz.
Hı hı.
Karakter olarak farklı insanlar olduğumuzu düşünüyorum. Ee, onun farklı bir enerjisi var, benim farklı bir enerjim var. Ee, böyle.
Aşk hayatınızla ilgili de birçok yazılan e, haber var. Hayatınızda birisi var mı? Biz birinci ağızdan sizden öğrenmiş olalım.
Aa, Kemal var zaten, <laughs> Kemal'i biliyorsunuz.
Ha evet.
Kemal bu akşam gelemedi, onun e, sergi hazırlıkları var, biraz böyle koşturma içindeyiz.
Aha. Aha.
Ee, evet, şu an o yüzden gelemedi, ben tek geldim.
Erşan Kuneri de çok beğenildi. Oradaki performansınız da göz doldurucuydu. Projeyle ilgili neler söylemek istersin?
Ee, Erşan Kuneri e, bir şey gibiydi, a- antrenman gibiydi. Ben hiç bilmediğim bir alan, komediye dair, mizaha dair herhangi bir çalışma daha önce yapmamıştım. Ee, tabii ki Cem, Cem'le hani bu kadar e, ilk projemizde Do Not Disturb'e yakın olmuş olmamız ortamı daha rahatlaştırdı benim için. Daha kolay e, adapte oldum sete diyebilirim. Nilperi bana çok yardımcı oldu o konuda. <laughs> O daha deneyimli olduğu için.
Tamam.
Ee, onun dışında e, şey, eğer devamı gelirse çok zaten e, artık neye hazırlanacağımı çok iyi biliyorum.
Biz de merakla bekliyoruz o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Tabii.
Elçin Hanım, sizi rica edelim.